Arkadaşlar merhaba. Bugün yaptığımız Yayın Denizi TYT denemesinin geometri sorularını çözüyorum. Başlıyorum. Birinci soruyla başlıyorum. Soruyu okuyunuz lütfen. Elimizde bir ikizkenar üçgen var. AB eşittir AC. Bu bir miktar döndürüldüğünde şekildeki pozisyon oluşuyor. A, B üssü, C üssü. A noktası etrafında 9 tur daha attığında 9 kez aynı ölçüde tekrar döndürüldüğünde B noktası eski yerine geliyor. Yani A noktası etrafında bu üçgen tam bir tur atıyor. Tam tur kaç derecedir? 360 derece. Bir kez döndürülmüştü. 9 kez daha döndürülünce ne kaç kez döndürülmüş olacak? 10 kez. O zaman 360'ı 10'a bölersem döndürülen her bir açı değeri 36 derecedir. Yani B noktası şöyle B üssü noktasına geldiğinde merkeze kaç derece dönmüş oluyor? 36 derece. Peki bu ikizkenar üçgen olduğu için buralar kaçar derece olacak? X derece diyelim. Üçgenin iç açıları toplamından 18, 36 daha 54 artı 2x eşittir 180. X eşittir buradan 63 çıkar. Yani x dediğimiz B üssü açısı, aynı zamanda B açısı da aynı şey. Çünkü bu böyle döndürülmüştü. Bu da ne yapacaktır? 63 derece. Doğru cevap C seçeneğidir arkadaşım. Hemen siliyorum ve bir sonraki soruya geçiyorum. Bir sonraki sorumuz şöyle. Evet arkadaşlar, soruyu okuduğunuzu düşünüyorum. Şimdi B noktasında bulunan iki karınca var. Bir karınca uzun yolu üçgenin kenarları üzerinden yürüyecekler. Bir karınca uzun yoldan gidiyor. Diğeri de en kısa yoldan gidiyor. Uzun yoldan giden karınca en kısa yoldan giden karıncadan ne kadar fazla yol yürümüştür? Farkını istiyor. Peki 9, 12 bura ne yapar? 15. 15, 15. Kısa karınca. Uzun karıncaya bakalım. Uzun karınca şuradan şuraya gelince ne yapar? 27. 27, 27. 3 tane 27 gitti. Eksi. Kısa karınca da şuradan şuraya geliyor. G noktasına, ikisi de G noktasına varmak istiyorlar. 3, 9'u 27. 27 yol aldı. Farkını aldık. 54 yapar. A seçeneğidir. Hemen siliyorum.
Bir sonraki sorumuz. Soruyu okudunuz. Deniliyor ki bu C, D, C, K, L boyunca katlanıyor. Ve şurayı da 2 vermiş. Katlandığında 16 birimlik alan kaybediyor. Yani şu alan kaybı oluyor. Bu katlanacak ya. 16 olması için buranın kaç olması lazım? 8 olması lazım. Katlandığı 2 buraya geldi. Burası 8. Demiş ki şu bir karedir. Buralarda da 8'ler yapar. Bura ne yaptı? Çevresini istiyor. 12. 12 de buradan. 24, 8, 8, 16 da buradan. Kaç yapar? 40 yapar. Geçtik. Hemen bir sonraki sorumuza bakalım. Bu soruda bir dik yamuk verilmiş arkadaşlar. Ama soruda ekstra bir bilgi vermiş. Demiş ki AE doğrusu boyunca D noktası katlandığında B noktası da D noktası simetriktir. Peki simetrikse şurası 90. Bura 90. Şu simetrikse bunlar şöyle dik ve şöyle olmayacak mı? D noktası, D açısı buranın üzerine gelecekse burada 90'dır. Şurada 90'dır. Şimdi oran istediği için bir kenara istediğimiz sayıyı verebilirim. Şimdi 30 derece. 30 derecenin karşısına 2 diyelim. Bura ne yapar? 2 kök 3. Peki buraya 2 kök 3 ise şurada 2 kök 3'tür. Burada 2 kök 3'tür. Peki bu üçgenin alanının diyor. Şunun alanı nedir? 2 kök 3 çarpı 2 kök 3 bölü 2 ne yapar? Yapalım hemen şurada. 2 kök 3 çarpı 2 kök 3 bölü 2. Şu şunu gider ne yapar? 6 yapar. Buranın alanı 6. Bu da simetrik olduğu için burada 6. Şimdi şuranın alanını bulalım. 2 dik kenarın çarpımının yarısı 2 kök 3 yapar. Peki geldik şimdi oranımıza yazalım. ABE ne kadardı? 6 bölü buranın alanı ne kadar? 6 artı 2 kök 3. 6 artı 2 kök 3. 2 ile sadeleştirelim. 3 bölü 3 artı kök 3 yapar. Paydayı rasyonel yapalım. Böyle bir cevap olmadığına göre rasyonel yapalım. 3 eksi kök 3. Peki buradan devam ediyorum. Çarptık. 3 çarpı 3 eksi kök 3 bölü, bunlar iki kare farkıydı. Birincinin karesi 9 eksi 3'ten 6 yapar. Şundan şu sadeleşir. 2 kaldı. Doğru cevap nedir? 3 eksi kök 3 bölü 2 A seçeneğidir. Evet arkadaşım, siliyoruz ve geçiyoruz. Bir sonraki sorumuza geçelim. Şimdi şunu şöyle diyor. Bir sekizgen var ve bir de bir altıgen var. Soruyu okudunuz. Bizden şu açı istiyor.
Peki arkadaşlar, şimdi bunu biraz şöyle mi yapsam, değiştirsem. Şu rengi alayım bakalım nasıl gösteriyor acaba. Şurayı şöyle birleştirsem pek de iyi gözükmüyor. Sarı mı alsam veya kırmızı alayım, biraz kalınlaştırayım. Tamam. Arkadaş şurayı böyle birleştirsem burada tam altıgen 60 olmaz mı? Peki bak şu sekizgeni şöyle düşünelim. Şunları böyle böldüğümde, şöyle şunları böldüğümde bundan kaç tane oluşuyor biliyor musunuz? 6 tane açı. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane ve hepsi birbirine eşittir. Peki düzgün sekizgenin bir dış açısı ne kadardı? 360 bölü 8'den 45. İç açısı ne yapar? 135. 135'i 6'ya böl. 135'i 6'ya böl. 22,5. Bunların her biri 22,5 derece. Şimdi siliyorum. 22,5'u bulduk. Şimdi bak. Şurayı birleştirdim. Burası 60'tı. Burası 22,5. Peki bir dış açısı, bu çokgenin, sekizgenin her bir dış açısı ne kadar? 45'er. Burada 45. Peki şu doğru şöyle kaç derece? 180. Şurada x diyelim. 22,5, 60, 45 ve x'in toplamı ne kadar? 180'e eşit. Yani 180'den bu açıların toplamını çıkarırsam kimi bulurum? X'i bulurum. 45, 60 daha 105, 22,5 daha 127,5. 180'den çıkar. 127,5 180'den çıkar. 52,5 yapar. O da B seçeneğidir arkadaşım. Hemen geçtim bir sonraki soruya. Evet arkadaşlar, bir katlama sorusu. Arkadaşlar her zaman söylüyorum. Katlama çizgisi açıortaydır. Ve katlama da artık klasik bir durum aldı. Şekli eski durumuna getiriyoruz. Katlanmış ya. Hı. Peki burası ne kadar? 6 kök 3 vermiş. Burada 6 kök 3 katladık. Şu 6 kök 3 nereye gelecek? Şuraya gelecek. Peki şu açıortay olur mu? Olur. Şu açıortay olur mu? Olur. Şu 90 buraya gelir mi? Evet. Peki FEC açısına x diyorum. Şuraya x dersem buraya da y diyorum. Buraya da y dedim. Tamam mı? Şimdi 4y, buraya x demiştik. 3x eksi 60. 4y'yi bu tarafa, 60'ı öbür tarafa atalım. 3x Eksi 4y eşittir 60. Bu kalsın. İkincisi arkadaşım bak burası 90 ya. Şu açı bir dış açı. Kendisine komşu olmayan iki iç açının toplamına eşitse bura ne yapar? Y yapar. X artı Y ne kadar? 90. Buradan ne yapalım? Y'yi yok edelim. 4 ile çarparsam y'ler gider. 7x eşittir 420, x eşittir 60. Peki bura 60 sa buralarda 60'ar yapar mı? 60. 60'ın karşısı 6 kök 3 ise bura 30 yapar. 30'un karşısı 6. Dolayısıyla bu katlandığı için burada 6. Burayı bak 6 bulduk. Burayı da 6 kök 3 bulmuştuk zaten. Şimdi hepsini siliyorum. Burada 60. Ona göre siliyorum. Yeniden başa dönüyorum. Karıştı çünkü. Sildik. Peki bura kaçtı? 6. Bura kaçtı? 6 kök 3. Bura 90. Şura 60. Burası 30 yapar. Şurası 60 yapar. Burası 30 yapar. Bura 90. 30'un karşısı hipotenüsün yarısıdır. 3 kök 3. Bura ne yapar? 9. 30'un karşısı hipotenüs yarısı 3. Bura ne yapar? 3 kök 3. Mavi alanları toplayalım. Şu mavi alanı yaz. 3 çarpı 3 kök 3 bölü 2. 3 çarpı 3 kök 3 bölü 2 artı 9 çarpı 3 27 kök 3 bölü 2 eşittir. 36 kök 3 bölü 2'den 18 kök 3 yaptı. Maviler 18 kök 3. Peki bu pembe alan ne yapıyor? İki dik kenarın çarpımı yarısı, o da 18 kök 3 yapar. Oranladık, 1 yapar. Cevap A seçeneğidir. Geçtim arkadaşım. Bir sonraki sorumuz. Arkadaşlar ikizkenar bir yamuk var. Ve bu ikizkenar yamuk 3 tanesiyle böyle birleştiriliyor. Düzgün altıgen oluşuyor ve düzgün altıgen içerisinde de bunların hepsi birbirine eşit olduğu için bir eşkenar üçgen oluşuyor. Eşkenar üçgen alanı da vermiş. Eşkenar üçgen alanı neydi? A kare kök 3 bölü 4 eşittir 81 kök 3 bölü 4 yapar. Kök 3 bölü 4'ler gitti. A eşittir 9. Yani bunun bir kenarı nedir? 9'dur. Peki. Şimdi biz bu simetrik şekiller. Bunlar hep nedir? Birbirine eşittir. Şunlar hepsi birbirine eşit. Bunun bir kenarı şöyle 2A dersem burası da 2A olur mu? Peki buna yüksekliği istiyor. Bir yükseklik indim. Burası paralel olacağı için düzgün altıgenin bir dış açısı 60. Burada 60 yapar. Bura 30 yaptı. 30 derecenin karşısındaki kenar hipotenüs yarısıdır. A. Aynı şekilde bu tarafa uyguluyorum. Burada A.
Burada A yapar. Peki bir tanesi ne kadardı? 4A'ydı. Burada 4A, burada 4A yaptı. Peki şu eşkenar üçgenin bir kenarı ne yaptı? 6A yaptı. 6A 9'a eşittir. A eşittir 3 bölü 2 yapar. Peki H nedir? H nedir? Burası A ise H A kök 3 bölü 2 değil mi? A kök 3 bölü 2. Pardon. Burası A ise, pardon arkadaşım. Burası A ise H A kök 3 değil mi? A kök 3. A'yı bulmuştuk. 3 bölü 2. Yerine yaz. 3 kök 3 bölü 2 yapar. Buranın H'ı. Evet. 3 kök 3 bölü 2 de doğru cevap B seçeneğidir arkadaşım. Siliyorum ve diğer bir soruya geçiyorum. Şimdi geldik buraya arkadaşım. Şimdi şunun paralel olduğunu vermiş. Bunun alanı A, bunun alanı da 8A diyor. Oran vermiş. Peki size bir hatırlatma yapıyorum hemen. Diyorum ki biz şöyle demiyor muyduk? Benzerliği anlatırken benzer üçgenler alanları oranı kenarları oranının karesine eşittir. Şunu çizdim şöyle. Şuraya bunlar eşitse eğer A, 3A, 5A, 7A olarak gitmez mi? Öyle. Peki bu 1'e 8 bak A, 8A. Olmadı mı? O zaman şuraya x dersen buraya ne yapar? 2x. Şuraya x dedim buraya ne yapar? 2x. Paralel olduğu için buraya y dersen buraya 2y. Şunun uzunluğuna da a dersen benzerlik oranı 1 bölü 3. A dersen buraya ne yapar? 3a. Şimdi çevreleri farkını vermiş. Büyük üçgenin çevresi ABC'nin çevresi 3A artı 3B artı pardon 3x artı 3y eksi diğeri de A artı x artı y değil midir? Eşittir 36 vermiş. Çıkaralım. İki parantezinde kalıyor. A artı x artı y eşittir 36. Bu durumda 2'ye bölersem A artı x artı y eşittir 18 olmuyor mu? Bu 18 aynı zamanda AKL'nin de çevresi değil midir? Bitti. Doğru cevap A seçeneği. Evet arkadaşım. Siliyorum ve bir sonraki soruya geçiyorum. Bir sonraki sorumuz şöyle bir küp var. Bir kenarı 6 birim. Bunun kutu şeklinde kapağı açılıyor. 30 derece açılıyor. Açıldıktan sonra FC üssü nedir? Onu bize soruyor. Şimdi biraz büyütelim ve sorumuzu şöyle çözelim arkadaşım.
Peki bir kenarı ne kadar? 6 birim. 6. Burası da 6. Şurası 6. Bura 90 dereceydi. 30'a açıldı. Kaç derece yaptı? 120 derece. Peki şurayı birleştirirsem burası 6, 6, 120'den bura ne yapar? 6 kök 3. Peki şura 90. Burada 90 olmaz mı? 90 derece. Şurada FG ne kadar? 6. Pisagor'dan 6, 6 kök 3. Pisagor uygula buraya kaç bulursun? 12. F C üssü ne kadar bulduk? 12 bulduk arkadaşlar. Siliyorum. Hemen işaretleyeyim. Hangisi şıkmış? E şıkkıymış. Geçiyorum. Bir sonraki sorumuz. Evet, bu da son sorumuz arkadaşlar. Soruyu okudunuz. Şimdi mavi bir zemin üzerinde böyle küpler konulmuş. Birinci durumda bu taban hariç küpler bir örtüyle örtülüyor. Örtüldüğünde ne kadar alan kaplıyormuş? 180 metrekare. İkinci durumda kaç metrekare örtü gerekir? Onu soruyor. O zaman şunları ne yapacağız? Tek tek yüzeylerini arkadaşlar sayacağız. Bunu biraz küçülteyim, daraltayım. Yüzeylerini bulayım. Peki sayıyorum şimdi. 1, 2, 3, 4, 4. Bir de bu tarafta var 5. Bir de şurada var 6. Bir de burada var 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 tane yüzey var. Tamam mı? 20 tane yüzey, bir küpü bulalım. 180 bölü 20. Ne yaptı bir tanesi? 9 yaptı. 9 metrekare. Bir yüzey 9 metrekare. Şimdi burada kaç yüzey var? Onları hesaplayıp çarpacağız 9'da. Peki. Sadece bir tanesi yere değiyormuş. Şu değiyormuş alttaki. Bunun çevresi kaç? 4. Yazdım. Üsttekini bir üsttekinin çevresine bakıyorum. Bak şu altta 1 var değil mi? 1. Şura 1 de üstte var. 2. 2. 2 de şurada var. 4. 2 de şu arka tarafta var. 6. 2 de burayla şurası 8. Evet, şunu da bitirdik 8. Şimdi geldik buna. Kaç tane var? 4. Şunun etrafı 4. 4. Şimdi bir yukarıdakine geçtik. Bir altta var. Bir altta var. O alttaki dursun şimdilik. 2, 2, 4, 2 burada, 2 de arkada 4. 2 de yukarıda 6. 2 de şunlar 8. 1 de şu vardı 9. Toplayalım. Kaç etti? 16, 25 yaptı. 25 yaptı. Bir tanesi ne kadardı? 9. O zaman 25'i 9 ile çarpalım. Ne yapar? 225. Doğru cevap C seçeneğidir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi alanları doğru sayarsan, yüzeyleri doğru sayarsan soruyu çözersin. Evet, burada bitti. Denememiz bitti. Arkadaşlar geçmiş olsun. Kendinize iyi bakın. Hayırlı günler, hayırlı akşamlar.